Hayır, Servinaz'ın kocası yok.
Ne?
Ya.
Ya.
Ramazan.
Ne?
Ben bu kılığa bir türlü alışamadım ya.
Gizli polis her türlü kılığa alışmalıdır.
Evet. Biz şimdi kaptanı Lazya mı sorguya çekeceğiz?
Hayır.
Öyleyse niye giydik bunları?
Şaban kaç defa söyledim, bu kılıkla bizi hemşerisi sanacak.
Ve konuşacak.
Şaban.
Ne?
Şu herife bak.
Baktım.
Çok gizli bak.
Çok gizli baktım.
Kaptan olabilir mi?
Olabilir. Yaklaşıyoruz.
Evet. Kaptan.
Efendim?
Aa kaptanmış, merhaba.
Ee, merhaba dediniz ama kim olduğumu bildiniz mi? Ben sizi tanımıyorum, siz beni tanıyor musunuz? Anamı, babamı, babamı, amcamı, amcamın oğlunu, halamı, halamın oğlunu, halamın kızını tanıyor musunuz?
Amma kalabalık sülalesi varmış Ramazan.
Bir şey konuşmak istiyorduk da.
Evet.
Ee, konuşalım, konuşalım ama konuşmanın da bir adabı erkanı vardır. Hayvanlar koklaşa koklaşa, insanlar konuşa konuşa anlaşır demişler. Konuşmak sırayla olur. Bir siz konuşacaksınız bir ben, bir siz konuşacaksınız bir ben.
Adın ne adın?
Ha.
Adımı sordun değil mi? Bak anlatayım. Haçan anam bana hamileyken bizim aile birbirine girmiş. Kimi demiş kız olacak, kimi demiş oğlan olacak. Oğlan idi kız idi, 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 oğlan idi...
Oğlum doğurt artık şu ananı.
Ya.
Şaşırttınız beni. Baştan alalım. Anam olmuş bir aylık, anam olmuş iki aylık, anam olmuş üç aylık, anam olmuş dört aylık, anam olmuş beş aylık, anam olmuş yedi aylık, anam olmuş sekiz
Bu herif ne zaman doğacak Ramazan?
Ya doğ artık, Allah rızası için doğ be.
aylık. Ya durun be! Anam olmuş sekiz aylık, anam olmuş dokuz aylık ve ben dünyaya gelmişim.
Çok şükür anası doğurdu.
Adını söyle, adını.
Efendim söyletmedin ki ben doğa geleydim. Ben dünyaya geldikten sonra babam demiş ki hadi Hızır olacak. Anam demiş yok Yunus olacak. Ortalık birbirine girmiş. Araya girmeseler kan çıkacak. Ana tarafından baba tarafı ikiye ayrılmış. Biri der Hızır olacak, biri der Yunus olacak. Biri der, biri der Yunus olacak. E Hızır idi Yunus idi, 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 Hızır idi Yunus idi,
Bunun susacağı yok Şaban.
Evet, kaçalım Ramazan.
Hızır idi Yunus idi, Hızır idi Yunus idi, Hızır idi Yunus idi, Hızır idi Yunus idi, Hızır
Evet, kaçalım. Yunus idi,
Yunus.
idi Yunus idi, Hızır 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 idi Yunus.
Hızır idi Yunus idi, Hızır idi Yunus idi, Hızır idi Yunus idi, Hızır idi Yunus idi, Hızır idi.
Çok şükür kurtulduk Şaban.
Bir daha ne sesini duyarız ne kendini görürüz. <laughs> Aa kaptan.
Efendim, nerede kalmıştık? Yunus idi Hızır idi, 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 Yunus idi Hızır idi.
Ben kör genç bir dilenciyim, sokak sokak gezerim. Beni gören zenginlerden birazcık yardım isterim. Geldik galiba.
Evet geldik.
Ramazan, niye gece yarısı gidiyoruz Sıtkı babanın evine?
Ne? Gece değil Şaban, gündüz.
İyi ama her taraf karanlık, hiçbir şey göremiyorum.
E ben de göremiyorum, gözümüzde gözlük var ya.
Çıkartalım gözlükleri.
Olmaz, gizli olduğumuzu unutma.
Ha, biz gizli körüz değil mi?
Hayır, gizli hafiyeyiz. Merdiven.
Öyle mi?
Ya, hadi şarkını söyle.
Olur. Ben kör genç bir dilenciyim, beni gören zenginlerden birazcık yardım isterim. Ramazan, kapıyı kim açtı? Yanlış yere gelmeyelim.
Göremiyorum ki.
Vah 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 zavallılar vah vah vah.
Doğru gelmişiz. Kapıyı tavuk teyze açtı.
Gelin içeri, gelin de karnınızı doyurun.
Ya.
Gelin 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 gelin.
Ben kör genç bir dilenciyim.
Hadi için bakayım. Selma, sen şu gariplere ekmek kes, ben de abimin kahvesini pişireyim. Hadi kızım.
Baş üstüne büyük hanım.
Bak Selma da burada.
Ah canım. Ramazan.
Ne?
Ağzımı bulamıyorum. Nerede acaba?
Burnunun altında.
Hayret. Sağ ol canım kardeş.
Selma, sen iki de yumurta kır şunlara, ben kahveyi götürürüm.
Baş üstüne büyük hanım.
Şaban.
Ne?
Şuraya bak, ne güzel yumurta kırıyor.
Ya ikisini birbirine vuruyor. <laughs>
Ah, sana bir itirafta bulunacağım Şaban.
Söyle canım kardeşim.
Ben aşığım.
Ramazan ben de aşığım.
Benim sevdiğim kız çok güzel.
Benimki de Ramazan.
Ben onsuz yaşayamam.
Ben de yaşayamam.
Benimki bu evde.
Yok ya, Allah Allah, benimki de bu evde.
Benimkinin adı Selma.
Benimkinin de adı Selma, ne tesadüf. <laughs> Eşol eşek. Benim sevdiğim kızı seviyorsun.
Kolay var. Kendisine soralım. Hangimizi isterse öteki çekilsin.
Peki soralım.
Gel.
Höst! Ne oluyor gene?
Ben kör genç bir dilenciyim. Sokak sokak gezerim.
Hayvanlar! Ne işiniz var gene bu evde?
Ramazan, biz kör değil miyiz?
Ne?
Nereden tanıdı bizi?
Ya. Aa, gözlüklerimiz yok.
Evet.
Çabuk defolun! Defolun! Höst! Gene ne bağırıyorsun? Evlatlarım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sıtkı Baba.
Ben buradayken onlara kimse dokunamaz.
Anladın mı?
Anladın mı? Elmas bulununcaya kadar bu evde yatıp kalkacaklar.
Kız, senin kocan nerede gene?
Ne bileyim, her zamanki gibi bir iş uydurup gitti musibet.
İşmiş. Yani ben dedikoduyu sevmem ama onun gözü dışarıda.
Aman sus! Sinirlerimi daha fazla tepeme çıkarma.
Benim aslanlarım neden yemeğe gelmediler?
İşleri vardır herhalde.
Canım, yemek arasında ne çişi bu be?
Çiş değil, çiş değil, çalışıyorlardır diyorum.
Bağırma, anladık, sağır yok karşında.
Kimse kıpırdamasın!
Herkes oturduğu yerde otursun.
Ay, Hafiyem geldi.
Ellerinizi masanın üstüne koyun.
Koyun.
Arama yapacağız. Şaban!
Ne?
Dikkat kesil.
Sen merak etme.
Tabii elması yere atmış olabilirsiniz. Ama biz eşek değiliz. Her yeri ararız.
Evet ararız. Elmas her yerde olabilir. Biz eşek değiliz. Hangi deliğe soksanız biz buluruz.